Sercan Avcı ile Politika Durağı'na Son Kale İzmir Haber sitesinin genel yayın yönetmeni Mustafa Akbaş'la Gündeme Bakış gazetesinin genel yayın yönetmeni Onur Çakır da yorumlarıyla katıldı. Üçlü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başrolde olduğu CHP'de değişim sürecini ve İmamoğlu'nun adaylık sinyalini değerlendirdi. Gazeteci Çakır, CHP İzmir siyasetindeki değişim dalgasını değerlendirirken bazı vekil ve belediye başkanlarının da değişim istediğini ama yaftalanmaktan korktuğunu söyledi.
Dedikodular var. Yani artık değişimci olmak bir suçmuş gibi birbirlerini böyle suçlamaya başlıyor. Eğer ben ismini burada vermek istemem. Hani öyle bir zan altına bırakmak istemem. Siz de zaten duymuşsunuzdur. Bir milletvekili, bir belediye başkanının aslında değişimden yana olduklarını, bunun için gizli gizli İstanbul'a gidip Ekrem İmamoğlu'yla ya da Özgür Özel'le vesaire diğer isimlerle görüştüğü şeklinde çok büyük kulislere böyle bilgiler düştü.
Çakır ayrıca CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun il başkanlığına yeniden aday olacağını açıkladı.
Siyaset yapan herkes Tunç Soyer de dahil olmak üzere kendisini yola devam etmesini istiyor. Şenol Bey ile yakın ekibiyle bu fikrini açık bir şekilde paylaştı. Ben onun için bu kadar kesin söylüyorum. Açık bir ortamda paylaştığı için, yani dostlarıyla, siyaset ekibiyle ne derseniz kendisi aday. Buradan devam edeyim.
Gazeteci Sercan Avcı ise Şenol Aslanoğlu'nun adaylığının Bornova Kongresi'nde CHP İzmir Milletvekili Mahir Polat cephesinin de kazanmasıyla güçlendiğini öne sürdü.
Şenol Aslanoğlu'nun arkasındaki en güçlü, onu en çok destekleyen, onun atanma sürecinde de öneri koyan kişi kimdi?
Evet. Mahir Polat.
Mahir Polat. Bornova Kongresi de Mahir Polat ya kazanacaktı ya kaybetmeyecekti. Neden önemli sorusunun cevabı bence Mahir Polat detayı.
Doğru.
Eğer Mahir Polat kongreyi belediye başkanı ile yarıştı, Mahir Polat kongreyi kaybetseydi Şenol Aslanoğlu da tartışılırdı. Bornova Kongresi bence o nedenle önemli bir kongreydi.
Evet, hemen yani bir şey daha
Usta gazeteciler İzmir'de yerel seçimler öncesi rüzgarın AK Parti lehine estiğini söyleyerek CHP'nin ittifaksız seçime girmesi halinde neler olabileceğini tartıştılar.
Onur, devam etmen açısından şunu paslamak istiyorum.
diyorlardı. Tabii tabii.
Ya 2 ay önce AK Parti değişiyor mu gidiyor mu konuşuyordu vatandaşlar. Bu dönem İzmir'i mi alıyor'yu konuşanlar var.
Hatta Ümit Yaldız'la, İntegral'in sahibi Ümit Yaldız'la çok deneyimli bir araştırmacı. Yani onunla bir programımızda da biz bunu detaylı değerlendirdik. Şimdi orada görünen tablo şu. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir'in 30 ilçesinde sadece 8 ya da 9 tane ilçede tek başına seçim kazanabiliyor, force edebiliyor yarışı. Ama bunun haricinde geri kalan yerlerin neredeyse tamamında İYİ Parti ve HDP ortaklığıyla bir şekilde ipi göğüsleyebiliyor. Tablo böyle.